Çizimi tamamladık. Şimdi üç ve dört nolu çizimle devam ediyorum. Şimdi burada yine aynı işlem. Zaten e, çemberler hazır çiziliydi. Kopyalamıştık. on altılık bir öteleme yapacağız. İlk önce şu çizgiyi çizerek tabi. Hemen hazır kopyaladığımız yerden şuradan çizim yapalım. Böyle merkeze yakın bir yani doğrultuyu gördükten sonra bu şekilde bir çizgi çiziyoruz. Sonra offset komutuna tıklayıp buradan on altı idi. Yarısını giriyoruz, sekiz. Diğer yerler aynı zaten. Referans çizgisi olarak görüyor. Sonra da OK'ye tıklıyoruz. Trim komutuna tıklıyorum. İstenmeyen çizgileri, yayları siliyorum. Bu şekilde. Ben bunları da sildim. Şu çemberi de sildim dışarıdaki. Gördüğünüz gibi. Ve Close'a tıkladım. Tekrar bu e, ölçüler karışıklık yapıyor. Görüntü kirliliğine sebep oluyor. Kontrol V'ye basıp ölçüleri saklayayım. Şimdi daha net görebiliriz. Devam edebiliriz. Şimdi bundan e, dairesel çoğaltma yapacağız. Diğerlerinde yaptığımız gibi. Kaç adet? E, on tane yapacakmışız. Hemen şuradan yapalım. Pattern Curve'e tıklıyorum. Tek tek bunları seçiyorum. Çoğaltacağımız nesneleri seçtikten sonra on olacaktı. Açısı da otuz altı derece olacak. Specify Point'e tıklıyorum. Sonra da bu noktaya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ya boş bir yere tıklarsınız ön izleme yapmak için, ya da şu aşağıda e, preview komutu burada var mıydı? Burada yok. Ya da direkt apply'a basıp sonra OK'ye basabilirsiniz. Ben OK'ye tıklıyorum. Şimdi de şu aradaki e, çemberleri silelim. Quick Trim'e tıklayıp bu şekilde. Şöyle silebilirsiniz. Basılı tutup hangisi işinize geliyorsa öyle yapabilirsiniz.
Şimdi de ölçüleri açalım tekrar. Bu şekilde üçüncü çizimi tamamlamış olduk. Son olarak da dördüncü çizimi yapalım. Yine e, hazır çemberler çizilirken line komutuyla bu şekilde bir doğru çizelim. Şimdi bunu beşe beş olacak şekilde öteleme yapalım offset curve'üne. Ölçüsü beş olacak. Buradan e, OK'ye tıklayalım. Sonra da Quick Trim'e tıklıyorum. Burada istenmeyen çizgileri, yayları siliyorum. Tabi daha net görmeniz için ben yine şu ölçüleri saklayayım. En dışarıdaki çemberi siliyorum. Sonra da bunu siliyorum. Close'a tıklıyorum. E, trim komutundan çıkmak için. Şimdi ise e, bundan on altı adet olacak. on altı tane çoğaltılacak. Hemen yapalım. Buradan Pattern Curve'e tıklıyorum. Sonra işte çoğaltılacak nesneleri seçiyorum. Bunları seçiyorum üstüne tıklayıp. Buradan on altı adet olacak. Şimdi de bu açıyı hesaplamak için yani kendiniz klavyeden şey şöyle yazabilirsiniz. üç yüz altmış bölü on altı. Yani kafadan hesaplayamayabilirsiniz. Bazen böyle e, küsuratlı sayılar çıkabiliyor. Sonra da e, Specify Point'e tıklıyoruz. Bu gördüğünüz merkeze tıklıyorum. Boş bir yere tıklarsanız buradaki ön izlemeyi sağlayabilirsiniz. Sonra da OK tıklayarak dairesel çoğaltmayı bitiriyoruz. Quick Trim'le de bir iki tanesini göstereyim de on altı tane yeri tek tek silmek istemiyorum. Şöyle nasıl sildim bir iki tane göstereyim. Bu kadar yeter. Silmek isteyen tek tek böyle e, tıklayarak devam edebilir. Ben yapmayı düşünmüyorum. Bu şekilde çizimi oluşturmuş olduk.
Böyle üç farklı çizim tamamlanmış oldu. dört farklı çizim hatta bunu da sayarsak. Burada hem aynı anda e, öteleme yani offset hem de dairesel çoğaltma nasıl yapılır görmüş olduk. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.